Türk Standartları Enstitüsü ile birlikte üretim tesislerinde alınması gereken önlemleri içeren bir kılavuz hazırladık. Tedbirleri yerine getiren firmalara Kovid on dokuz güvenli üretim kalite belgesi veriyoruz. üç haftada yüz on sekiz sanayi kuruluşundan başvuru aldık. on kuruluşun denetimleri olumlu şekilde tamamlandı ve belge almaya hak kazandılar. Güvenli üretimde ilk belgeler Gaziantep, Konya, Bursa ve Malatya'daki işletmelere verildi. Belgeyi alan firmalar T S E logosunu ürünlerinde ve belgelerinde ve tabii ki yayınlarında kullanabilecekler. Tabii arkadaşlarımız biraz logoyu hazırlarken büyük kaçırmışlar. Şu anda ekrana sığmasa da e, güvenli üretim T S E logosunu görebiliyorsunuz. Bundan sonra biz bu belgeyi alan tesislerimize üzerinde bu logo olan belgelerini teslim edeceğiz. Böylece müşterilerine işletmelerinin kalitesini uzun uzun anlatmalarına gerek kalmayacak. Tek bir logoyla piyasada kendilerine duyulan güveni tazelemiş olacaklar.